Gençler hoş geldiniz. AYT videolarımıza MESÜ'den önce ara vermiştik. 60 tane AYT short videosu hedefimiz var. 17. videodayız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi sıvı çözeltiler ünitesinden molarite ve molalite kavramlarını size hatırlatmak istiyorum. Birer tane de MEB kitabından soru çözümü yapacağız. Şimdi molarite büyük M ile gösterilir. Molar derişimdir. N bölü V'dir. Yani çözünenin molü bölü çözelti hacmidir. Burada hacim olarak litreye çevirmeyi unutmamamız gerekiyor. Molalite ise küçük M ile gösterilir. Molal derişimdir. Yine çözünenin molüdür. Burada çözelti hacmi değil, çözücü kütlesidir. Yani genelde suyu kullanacağımız için suyun kütlesidir gibi düşünebilirsiniz. Ve birim olarak da kilogramı unutmamanız gerekiyor. Yani ikisi de çözünenin molü. Bu kısma dikkat edin. Çözelti molü gibi falan algılamayın. MEB kitabından bir sorumuz var. 200 mililitre 72 gram glikoz çözülmüş olarak bulunduğuna göre çözeltinin derişimi kaç molardır diyor. Ne yapmamız lazım? Gramı vermiş. N eşittir M bölü MA'dan 72 180'e böleceğim. 1 mol 180 olduğu için mol sayısını, çözünenin mol sayısını 0,4 buldum. Daha sonra formülü uygulayacağız. Molarite eşittir N bölü V yapmam lazım. Bulduğum mol yerine yazacağım 0,4. 200 mililitreyi de 1000'e bölmem lazım. 3 virgül geri atacağım. Yani 0,2 litre olacak. 0,4 bölü 0,2'den 2 molardır ya da 2 mol bölü litre olarak da bunu bilmemiz gerekiyor. Aynı benzer bir soru tipi 500 gram suda diyor. Yukarıda çözeltideydi. Çözeltide olduğu için molaritesini sordu. Burada ise 500 gram suda 7,1 gram sodyum sülfat çözülmüş ve çözeltinin molal derişimini bana soruyor. Yine molü bulmam gerekiyor. M bölü MA'dan 7,1 142'ye böldüm. 0,05 mol buldum. Daha sonra molalite eşittir N bölü kilogram çözücü. Yani kilogram suyu unutmuyorum. Yani molü, yani 0,05'i 500 gramı da kilograma çevirmeyi unutmuyorum. 0,5 kilogramdır. Sonucumuz 0,1 molal çıkacaktır. Buna benzer önce temel bilgileri vereceğiz. Yine daha ayrıntılı sorularda çözeceğiz. Hatırlatmalarda bulunacağız. Görüşmek üzere arkadaşlar.